Angelo'yu oynayacağız. Evet arkadaşlar, ben videodan önce Angelo'yu bir türlü aldım. Bayağı güçlü bir karakter ama savaş topu gibi üçlü haritalarda pek işe yaramıyor. Daha çok tekli hesaplaşma veya çift hesaplaşmada işe yarıyor. O zaman da diyeyim, maça geçelim. Bu arada arkadaşlar karakter keskin nişancı ve destansı enderlikte 925 kredi alabiliyorsunuz. Karakter aşırı güzel bu arada. Bu arada yeni aşamalı mod geldi, onun için de video çekeceğim.
At my fabulous wings.
Bakın arkadaşlar, böyle güç topluyor Hank'taki gibi, nerede? Böyle bir atıyor 3900. Böyle atıyor 500. Abo.
So done.
Size göstereyim derken kaybettim. Neyse. Şimdi bu karakteri bir dostluk savaşında deneyelim.
Rocking the bougie bayou aesthetic.
Göstereyim size. Böyle. Yoksa arkadaşlar bunlar bana göstertmiyorlar. Lan ben bu kadar elemedim mi? Ay kafama tüküreyim ya, neyse.
I'm here to slay.
Arkadaşlar şimdi bak, bunu anında böyle bırakırsanız 572 ama böyle bunu topladıkça daha fazla vuruyor.
Get out of my way. I can't even.
Bir tane aksesuarı var böyle. Hop şöyle. Gösterdiğimize göre çıkalım. Çıkış yapıyorum, giremiyorum. Tamam arkadaşlar, şimdi gerçek bir maçımıza girelim. Arkadaşlar bu arada karakter iyi oynadığında çok güzel oluyor. Ama yani tutturamazsanız bayağı bir zaman gidiyor sizden. Onu da söyleyeyim. Bu arada bayağıdır güncelleme ilgili falan video çekmiyorum.
Giving Cupid core.
O da karakter gelince alacağım diye.
Buzzing, baby.
Yoksa arkadaşlar video çekecektim. Baba baba kimmiş aşağı. Gel bakayım sen buraya.
Love struck.
Ne? Şöyle gücümüzü toplayalım buraya. Arkadaşlar bir de benimki daha 9-10 mu ne seviyede, yani çok az. Emojisi de böyle.
Some drama, please. I'm buzzing, baby.
Ultisi göstereyim. Arkadaşlar bu yıldız gücü olmadığı için böyle okunuzu zehirli yapıyor. Ve bunun içine giren düşmanlar da hasar alıyor. Ama yıldız gücü alırsanız onun içine girdiğinizde 500 enerji daha alabiliyorsunuz.
Toxic Tears by Angelo. OMG, this is so boring.
Bir tuttursam. Bakın arkadaşlar zehirliyor şimdi. Ultisi böyle. Bakın şimdi arkadaşlar harekete gelin. Şöyle hop. Gel bakayım, gel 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 gel. Güm. Baksana arkadaş.
I can't even.
Rosa'yı bile yere seriyordu az daha.
Rainbow Rampage!
Gel gel gel. Gel.
Presenting Bayou Breeze by Angelo.
O zehir ölecek zaten. Evet. Kol gibi zehirliyor. Piper gibi vuruyor. Gerçekten yani çok güzel bir karakter.
Looking for a snack.
Yani görünüşü de böyle sivrisinek zaten. Bu arada arkadaşlar ben bu teklifi almadım. Dur büyük gelsin. Bu arada arkadaşlar ben normalde Brawl Pass alacaktım da kostümü pek beğenmedim açıkçası. Bir de alacak da bir şeyim yok yani oradan. O yüzden almadım. Teklif gitti galiba Angelo'yu alınca. Neyse. 77 karakter. Böyle. Ha doğru ya, en asla.
Fierce, fabulous, and fly!
Aksesuarlarını okuyayım. Benim kullandığım sert yükseliş bir saniyeliğine uçar, havalanırken yakınındaki düşmanların canını 594 azaltır. Maç başına kullanım hakkı 3. D diğer aksesuarı ok ustası. Etkinleştirildiğinde hedef alarak yapılan saldırılar düşmanları ve engelleri delip geçer. Bu da 3 kere kullanılıyor. Eşyaları zaten biliyorsunuz. Yıldız gücü benim dediğim gibi Angelo süper özelliğiyle oluşturduğu bulutun içindeyken her saniye 540 puan iyileşir. Güçleniyorum bunun adı. Ben bunu pek alacağımı düşünmüyorum. Angelo'nun hareket hızı suya girdikten sonra 25 artar. Bu arada bu karakter suyun üstünde de uçabiliyor. Şurada da göstereyim. Arkadaşlar bu video 1000 ve üstü izlenirse canlı yayın açıp kupa kasacağız.
Looking for a snack.
Arkadaşlar onu da söyleyeyim. Tutturamadığımda sıkıntı oluyor.
No, you didn't!
Baba baba.
Hush mode.
Kaçarım ben. Edgar gibi de kaçıyor.
Some drama, please.
Çok değişik bir karakter. Şöyle topla topla koy. Topla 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 vur. Ve öldü.
Oh, it's all love. Some drama, please.
Arkadaşlar gerçekten tutturduğunuzda çok güçlü bir karakter. Ama tutturamadığınızda yani bayağı bir zamanınızı alıyor ve çoğu oyuncu da sizi öldürebiliyor.
Breathe. Love struck.
Zehri öldü. O El Primo.
Half human, half fly.
El Primo sıkıntı arkadaşlar.
All fabulous.
Ama tabii ki biz de yani Angelo'yuz. Burada boş değiliz. Böyle hop.
Presenting Bayou Breeze.
O zehri ölecek zaten. Evet.
It's all love.
Çok güçlü. Bakın şimdi tek atacağım büyük ihtimal. Evet. 7500 vuruyor yani. 900'den. Nerede bu adam? Son kalan.
Rainbow Rampage!
Allah'ım ya. Hayır, botlarla oynadığım için de çok çok fazla pusuyorlar. Aha da burada. Aksesuarımı öldürdüm. <laughs>
I am the drama.
Evet arkadaşlar. Son 1-2 maç daha yapalım. Arkadaşlar bu arada like istemeyi unuttum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yani o kadar emek veriyoruz.
Looking for a snack.
Arkadaşlar kanalımız yani gerçekten 15 abone. Yani 20-30'dan fazla videomuz var. 2000, 3000 izlenen videolar var.
I can't even.
İnternet, internet. Yani gerçekten yani bu oran çok kötü. Adamlar saçma sapan, neyse, saçma sapan videolar atıyor.
Flutter and fly, talk to the sky.
Bir tane. Ya arkadaşlar görüyorum bazen.
Oh, I won't but I will buzz.
Adam kedisiyle konuşuyor. İzleniyor 20-30 bin. Geliyor like 1000 2000. Abone 20-30. Benim 40 videoda attığımı adam kaç tane atıyor. Yani o yüzden bir like atıp abone olun ya.
Fabulous and fly.
Yani sizin için o kadar vakit ayırıp yani video çekiyoruz.
Love struck.
Saat de 2:31 geçiyor. <laughs> Bugün bizim öğretmen yoktu arkadaşlar. O yüzden şey oldu. Bugün evde kaldım. Öyle video çekebildim zaten. Allah'ım inşallah tek atarım ya. Güm. Hoppa. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar ben dünya şöhreti 3 oldum diye böyle bir tane emoji geldi. Çok güzel. Normalde onun yerine dislike oluyordu. Şimdi takım arkadaşlarıma. Ne oldu lan?
Rocking the bougie Bayou aesthetic.
Bu arada arkadaşlar bu video 500 izlenirse eğer Angelo'yu Türkiye sıralamasına kasacağız. Angelo nerede lan? Allah'ım. Allah'ım. Hangiymiş lan düşük kupalı salaklar. <laughs> En kötüsü buymuş. 600'lerde bir kupası var. Bunu ben geçerim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada video dışı ben Angelo'yu kasıp ondan sonra da işte size videosunu atabilirim Türkiye sıralamasına girdim diye. Bu arada arkadaşlar başka türlü nasıl video gelsin lütfen yorumlara atmayı unutmayın.
I am the drama.
Buraya kadar izleyen herkesin Allah rızası çok teşekkür ediyorum. Abo. Dalıyor.
That was sketchy.
Bak dibinde bile tutturamıyorum karakter. Çok değişik. Ya gelmesene, sapık mısın ya, git. Ay hoş. Böyle öldürürüm.
Oh, it's all love.
Arkadaşlar bu arada ben bakıyorum. Yani bir tane benim videom, attığım video.
Take a deep breath.
Yani kaç izlenmişti? 600 mü ne izlendi?
Dry your honey.
Gelen abone 1 veya 2. Yani arkadaşlar bir abone olmuyorsunuz ya. Ya ben neden son kişiyi öldüremiyorum ya? Neyse en azından ballıyız.
Time to spill the tea.
Evet arkadaşlar bu videoda böyleydi. Bundan sonra bir de aşamalı mod ile ilgili bir tane daha video çekeceğim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.